Nasıl görünüyorum? <laughs> Yusuf beni boşayacak. Çok çirkin görünebilir, çok kirli de görünebilir. Hiç bile umurumda değil. Ben bunu mum edeceğim ve oturması çok rahat. Bir tane daha vardı kırık. Yusuf Bey onu da tamir edebilirse onu da alacağım ama şimdi sadece bunu aldım. Bunu şöyle bırakalım. Bak sen de çektin. Ha.
Ha yok, beni çekme canım.
Hayır ya, o çeksin, ne var?
Rahatmış ya Gülnaz.
Aynen çok rahat. Ay.
Ay çok ergonomik.
Çok rahat, çok.
Hakikaten ha.
Acayip rahat yani.
Çok rahat.
Yusuf Bey'in arabası çizilmesin diye bak neler koydum. Görüyor musun? Ne kadar kıymetli adamın arabası. Bu arada Yusuf Bey de bunu almış. Bundan da soba yapacağız. Bu böyle. Burada tahtalar aldım. Bunları bir zımparalamak lazım. Çok güzel. Bunları nereden aldım? Bir de onu anlatayım. Bir de bu arada merhaba falan demeye gitti. Zeynep'le falan biz daldık muhabbete. Herkese merhaba. Nereden geliyoruz? Teşekkür ederim şekerim. Hadi görüşürüz sonra. Bir tane kapanmış restoranda tabureler satılıyor dedi. İki tabure almaya gittim. Aldım bütün restorantı geldim. Burada böyle kapkacak geri dönüştüreceğim. Bu çatalları bana hediye etti. Bunlardan askılık falan yapacağım. Onları size çekerim geri dönüştürürken. Sadece Zeynep'le ikimiz şöyle bir şeyler aldık. Bunlar döküm güveç yapmak için Yusuf Bey'le ikimize, biri kırmızı. Aman biri kırmızı biri yeşil, en sevdiklerimden. Ama o restorantın sahibi bu kapakları dedi al götür, ne yapıyorsan yap, seni değerlendirirsin. Şunları da şöyle aldım ikisini. Para değil beş lira. Bir de şu böyle kapları çok severim, cezve bu ama su mu içmek için biz öyle şeylerle çok güzel şey yaparız. Bu bir tabure üstü. Bunlar öyle bir şey yapacağım ama bunları evre evre size çekeceğim. Bunlar çok önemli değil. Önemli olan şuradakiler. Şimdi artık mest olduğum şeyleri göstereceğim. Fiyat söylemiyorum. Kadın bana odun külü verdi. Her yerden kül topladım. Şöyle bir lamba aldım, çok güzel.
Müzik hocamız, komşum Kerem, bana bunu alma dedi, çocuk oyuncağı falan filan dedi ama Sahire'ye başka hiçbir şey bulamadım. Bunu da aldım, şöyle tıngırdatsın çünkü Perisa'yı kıskanacak ve evde cıngar çıkacak. Ama rengi için bile olsa şu güzelliği duvara bile asabilirim. Baksanız ya ne kadar hoş rengi, değil mi? Çok hoş. Harika. Bayıldım. Sonra şöyle bir tepsi vardı. Bunun altına bacak yaptıracağım Yusuf'a. Köye düşündüm yani çöpe gidecek yoksa kadın üç kuruş ekstradan para kazansın. Değerlendirmiş olsun. Onun haricindeki güzellik bu şu anda. Oradan iki sandalye almaya gidip de dükkanı soyan Gülnaz ben. Perisa'ya aldım bunu ama bunu size açılmış halini göstermem lazım. Böyle bir şey anlamayacaksınız ama Perisa'ya fotoğrafını attım. Çocuğum bayıldı. L E D ışıklı bir pano. Şimdi artık resim okulunda okuyunca çocuklar böyle absürt şeylere bayılır. Bakar mısınız altında L E D ışık var arkasında. Önünde de böyle bir çirkin adam var. İskelet midir ne halttır belli değil ama. Kerem nasıl bu? Bayıldı Kerem de. Bu sanatçılar hepsi aynı. Benim kızım da Kerem abisi gibi. <laughs> Yusuf beni boşamasın da kimi boşasın adam. Arabasının haline bakın adamın. Ölürsünüz. Küller, kömürler, samanlar. Bunda saman var kümese. Tavuklarımın altına talaş koymuş adam benim samanlarımı atıp. Yani talaş olur mu? Bunu komşuların çiftliğinden aldık. Saman. Burada da komşuların çiftliğinden gene odun külü. <laughs> Burada da bir sürü kül ama buraya indireceğim. Atölyeye götürecektim ama yarın götüreceğim atölyeye. Yasaklar başlamadan Allah bunu halletmek istedim. Böyle baya baya kül aldım ama azıcık eleyeceğim çünkü kimi odunlar yanmadığı için üstünde kömür parçaları var. Ama hiç önemli değil. Allah hepsi şey gibi ağır ama yani ben de Herkül gibiyim.
Şöyle bırakayım hepsini. Tabii şey serdim. <laughs> Kirlenmesin, batmasın diye. Bitmeyen, tükenmeyen işleri Gülnaz'ın. Bunu da şöyle üstüne koyayım. Bayağı da ganimet yani. Ha, size şimdi bunları da göstermek istiyorum. Aslında sadece şu iki sandalye almaya gittim. Sözde. Tamam mı? Şu iki sandalye için gittim. Acayip güzel ve rengine hasta olduğum iki sandalye. Nefes nefese kaldım. Şöyle oturacağım bir videoyu tamamlayayım. Hazır kameramanım çok tatlı. Geçen videomda da o çekti. Kerem ne dediler biliyor musun videoda? Az kaldı korktuk konuşmayacaksın diye. Son dakika konuştum ya koca videoda. Millet demek ki ben konuşmasam tamam mı? Beni hiç izlemeyecek. Çok yoruldum. Yeter. Bugünlük nefes nefese kaldım. Hepinize hoşça kalın. Bay bay. Benimle kalın. Abonelikleriniz bol olsun. Bu deli kafayla ne yapacaksınız bilmiyorum. Ya takipten vazgeçeceksiniz ya da idare edeceksiniz. Her halinde. Yusuf ne yapsın adam artık aldı. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, benimle kalın. Sorularınız yorumlara, beğenileriniz böyle, beğenmedikleriniz böyle. Ama neden beğenmediğinizi de açıklayın lütfen. Çok merak ediyorum. Beğenmediğiniz her şey beni çok e, meraklandırıyor. Hoşça kalın, benimle kalın.